Hepinize merhaba. Stomping Land'de kaldığımız yerden devam edemiyoruz çünkü gidiyor her şey yeni server'a gelince. O yüzden yeni bir server'a girip bakın başımıza neler gelecek. Düşük pingli bir server bulup buldum güzel bir server. 16 kişi ama 16 kişi sıkıyor beni ya. Keşke hepsi 24 kişi olsa. Kalabalık kalabalık oynayalım. Gece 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 mi doğdum? Yok. Ama mağarada doğdum. Ay yaşasın, şey yapabileceğim. Hiçbir şey yapamayacağım. Arkadaş nasıl bahtsız bir şeyim ben, mağarada doğdum ya. Işık olsaydı duvarlara bir şey çizerdim. İlk insan resmi falan çizerdim. Şey yaparken. Ne yaparken? Söylemeyeceğim. Ne yaparken çizdiğimi söylemeyeceğim. Ama ya giriyorum. No PvP Stomping Outland. Fransız. Giriyorum buna. Fransızcam çok iyidir. Voulez-vous avec moi? Qu'est-ce que c'est? Meke meke me qu'est-ce que c'est? Sipili piyansı. Aa, adamın evinin içine doğdum. Adam kalkacak diyecek. <laughs> Senin benim evimde ne işin var diyecek. Sonra bana ama sen bu eve neden geldin? Sapık mısın sen? Ben senin niyetini nereden bileyim? Silahımız milahımız var mı? Yok. Hiçbir şeyimiz yok. Ah, totem. Totem buldum. Hemen totem buldum. Join değil ya. Şuraya şey koymaları lazım. Ele geçir. Tribe ele geçir. Seçeni. Vay. Vay, love. O demek ilk zamanlarda da varmış love. Atlasam ölür müyüm acaba? Expertise'ım kaç? Erenima. Erenima nerede Erenima? Aa, serverda yokum. Oh, şu an bir hayaletim herkes için. Demek ki istediğimi öldürebilirim. Çünkü burası no server. No PvP server değil burası. Sen kötü niyetlisin, sen kötü niyetlisin. Ama sana öleceğime ben. Evim yaptım, ateşimi yaptım. Bir de şimdi totem dikeceğim. Bugün kendi tribe'ime bir bakın, belki başvuru gelir. Aa, karşıda da totem var. Aa, rakip totem. Gidip şey yapayım mı? Nerede totem? Ha. Şunu yapayım da gözdağı vereyim. Birkaç tane daha tipi mi yapsaydım acaba? Karşı tarafta şey yapsın, korksun. Aa bak bunun ne kadar çok adam var falan diye. Bütün silahlarım da hazır. Bugün dolaşacağız. Bakın belki birileri katılır. Take down. Hayır, olmaz. Hemen gizlice şeye gidiyoruz. Yan kabileye. Bakın belki arkadaşçılardır. Sizce? Umarım arkadaşçılardır çünkü... Hayır. Çünkü ben arkadaşçıl değilim.
Vurdum ama ben seni. Ha, bu büyük dinozor mu? O şey diğer dinozora benzemiyor bu. Bu daha büyük. Tek vuruşta öldürdü beni. Şurada zararsız dinozorlardan biri var. Hemen ok yapıp onu yakalayalım. Etimiz olsun. Burada bu arada o totemin orada hiçbir şey yokmuş. Ama ormanın içi birazcık daha zor. Hani kıyıda yine bir derece kaçma şansınız var da ormanın içinde her yerden geliyorlar. Çok fena. Hiç şeye de rastlamadım bugün. İnsana da rastlamadım. Gerçi şeyim yok. Spear'ım yok. Yatarak ateş edebiliyoruz mu okta? Yok, edemiyormuşuz. Nereye gitti o şey? Yemeğim benim, etim. Kaybettim, gözden kaybettim. Nereye gittin yavrucak? Ah. Aa, bu şey, bu tepen. Geliyor. 1. 2, öldün. Ah. Tamam. Yemeğimizi de bulduk. Oh, bunlardan kaç? 2 tane düşüyor. Evet. Çekelim, pull. Bunu ben yiyeyim. Bir sonraki dinozoru kabileme saklarım. Kabilemi de nasıl bulacağım hiç bilmiyorum şey evimi. Çünkü hiç bilmediğim yerler. Sahilde olsa sahilden takip et, bul da. Bir tane de cage mi yapsam gösteriş olsun. Millet desin bak yan kabilenin cage'i var, bizim cage'imiz yok. Gelelim bu kabileye katılalım. Nasıl fikir? Ha? Geçen sefer sizin dediğiniz gibi ateşi söndürmediğim için koyamamışım. Ah pişsin şunlar da yiyelim de keyfimize bakalım ya. Tam şey. Bir de rakı olacaktı işte şunun yanına. Ben var ya bu serverda rakıyı şey yapsam, icat etsem tamam, benden kralı yok. Oh, bir de tipiyi benim şeye çevirdim mi? At önüne 2 <laughs> tane masa sandalye. Oldunuz mu etler? Hadi pişin artık. Aha pişti, vallahi pişti. İt. Yedim mi? Yedim. Bunu da yiyeyim. Tamam şimdi ateşi söndüreyim. Biri gelip de şey diyecek şimdi. Ateş çok sıcak, çok fazla uzağa gitmiş olamaz. Dolaşalım, şu tarafa doğru gidelim. Şurada bir yarık var. Orada şey olabilir. Bir şeyler. Bu yönde geldik. Şu yönde geldik. Bu yönde.
Dikkat edelim. Çünkü her an tepen dinozor. Ya büyük dinozor muydu ya? Elime server liste görünüyor mu ben? Hala görünmüyorum. Aa, kıyıya geldim. Şurada sanırım bir aerodaktil şeyi var. Yuvası. Yanlış görmüşüm, değilmiş. Oyunda şey falan yok sanırım. T-Rex'tir, Mirex'tir. Onları daha koymamışlar henüz. Ama hepiniz şu an şey dediğinizi duyar gibiyim. T-Rex'siz dinozor oyunu mu olur? Bence de. Ben de aynen onu diyorum. Ben evimi buraya koysaymışım ya. Aa, burası mükemmel. Keşke tipimi buraya koysam, şey çekebilsek ya. Aa, su dinozoru. Geliyorum. Balıklar. Selamlar. Dur, o su dinozoru mu? Suya girmiş dinozor mu? Şimdi ikisi arasında çok, <laughs> çok fark var. Niye güldüm ben buna bilmiyorum. Timsah dinozoru gördü beni. Dur. Bu az önceki bizi öldüren ya. Ben sana gelmem. Orada şey yapıyor. Timsah taklidi yapıyor. Ya bu da benim şeyimden faydalanıyor ha. Yeni insanız. Araştırmaya aç ruhum. Şeyci ruhum. Girişimci ruhum. Yeniliklere aç. Geliyor, ben burada timsah taklidi yapayım da. Yaklaşsın da ben bunu götüreyim muhabbeti yapıyor. Bak sen çakala bak. Bak seni ben yedirir miyim ben kendimi sana? Uzaklaşıyorum buradan. Evimiz şu tarafta. Geliyor mu? Yok, hayır, orada timsahla devam. Az önce sanki şurada şey gördüm. Bir kazı alanı gibi bir şey gördüm. Oraya doğru ilerliyorum. Buranın haritasının büyüklüğü hakkında bir fikriniz var mı? Şahsen benim yok. Ne kadar büyük? Forest'ın haritası kadar var mı acaba? Oo, şeye geldik galiba. Mağaraya geldik. Ya nasıl şekil girdim suya kayıp. Oo, ilk atlet miyim acaba? Buradan da çok şey, sırf ilk esprisi ha, başka bir şey yok. Şurası mağara, mağara değilse üzülürüm. Bakayım şuradan gideyim. Yerde bir şey var. Gömü. Değil. Aman. Yeni bir totem buldum. Yakında şeyler olabilir. İnsanlar. Bakalım. Aa, insan buldum, insan. Inspect. Şimdi şey, gizli görev. Bolas'la yakalayabileceğim bakalım insan. Burada mağara var mı? Sanırım var. Aa, buradan düşmem değil mi?
Beni görmüyorlardır umarım. Suyun altından çıkartma yapayım mı? Ama önce... Ha, burası bizim geçen geldiğimiz yer değil mi? Orası mı? Sanırım orası. Girmek istemiyorum buraya. Şey burada... Bakayım orası mı? Ha evet, aynen burası. Evimin yolunu unuttum yalnız. Şuradan su altından gideceğim, çıkarma yapacağım. Ya da yapmayayım mı? Suyun üstünü görmem lazım. O beni şu an görmüyor herhalde. Görüyor. Görme görme beni görme. Bolaslayacağım onu. Ha, bolasladım tamam. <laughs> Sürün pool. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Dur bakayım suya sürükleyeyim, ne yapacak? Boğuluyor mu? Ya da dinozorlara mı götüreyim? Ne yapayım ben seni? Oho şeyi. İlk insanlı sörf. Yüce balığa şey mi yapsam seni? Ha, bıraktım. Hayır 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 hayır. Pull. Oo. Şey mi oldu bu benim ya? My bitch mi diyeyim? Ne yaptı? Öldün mü? Aa, boğuldu öldü. Aa, dur birazcık arkandan şey yapayım. Yas tutayım. Ya hemen bitti eğlence ya. Of. Aa, sürükleyip şeye mi götürseydim? <laughs> Neydi? Kendi kendime gülüyorum yine. Benim eve mi götürseydim acaba? Olabilir. Hadi öyle bir adam bulalım da şeye götürelim. Yakalayıp eve götürelim. Daha bolasımız 3 tane, 2 tane daha var. Demek ki bolas işe yarıyormuş. İnternette okudum. İşe yaramıyor dediler. Ama yarıyormuş gayet de. Aha, şurada biri var. Tam şurada karşımda. İki kişiler. İki kişi olması olmadı. Şimdi ben bunu tutup yakalayıp götürünce ne yapayım ben? Alıp götüreyim mi arkadaşını? Kalsın, şeysiz kalsın. Yalnız kalsın. Aa, üçüncüleri de var. Su altına gidip bir gözetleyelim bakalım. Bir şeyler sürüklüyorlar. Ha, böyleyken o adam o yüzden ölmüş. Ya da şey yapayım. Bunlar takılsınlar orada, birini gizlice kaçırayım.
Hay dediler. Bana mı hay diyorlar acaba? Aha. Aha yaklaşıyorum. Arkadaşı yok. Koş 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 koş. Bum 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 bum. Wow wow wow. Wow wow wow. Wow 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 wow. Wow wow. Yakaladım. Pul. Çek. Benimsin sen. Benim kabileminsin sen. Çağırma arkadaşını sakın. Benim bu. Çağırırsan boğarım. Hayır. Seslenme. Geliyor geliyor. Gelme gelme gelme. Ne olur ya. Hayır ya. Hayır, kaçırıyorum arkadaşını kaçırıyorum. Seni de kaçırırım. Gelmeyin oğlum. Kaç tane geliyorsunuz? Hayır. Ya ben ama tamamen arkadaş. Ya ben arkadaşça geliyorum. Arkadaşça geliyorum. Hayır. Kaç. Anlamıyorsunuz mu arkadaşlıktan ya? Bir de peşlediler beni. Keşke ok yapsaydım. Kaçamam ki ben. <laughs> Benim bir arkadaşım daha olsa. Bıraktılar mı peşimi? Tamam, ben bunlarla uğraşacağım. <laughs> Okum olsaydı bari birilerini indirip diğerini kaçırırdım. Hemen şurada şey yapayım. Hızlıca ok yapayım bir tane kendime. Bolas 7 saniye etkili. Hareket etmezseniz 7 saniye sonra bırakıyor. O yüzden şey kaçırmama yetmez. Hayır ama yani anlamıyorlar mı? Yalnızım ben, arkadaşa <laughs> ihtiyacım var. Tamam, boğumuz niye hazır değil? 5'e 2. Boğum var mı yoksa? Ya varmış boğum ya. Of. 2 de varmış boğum. Neyse ben bolas yapayım şundan. Bolas tekrar yapmanıza gerek yokmuş. Şey yapınca, rope yapınca iki odundan. Ben shield yapayım. Shield'im yok. İki odundan rope yapınca bolasınızı şey yapıyor. Tekrar fullüyor. Şimdi ben hazırım. Hava hala karardı. Bakın tek yakalayabilirsem şey yapacağım yine. Birini yakalayıp <laughs> kaçırmaya çalışacağım. İleride oyuna şey eklenecek. Bu yapraklardan falan kamuflaj yapma. Hatta istediğiniz yere koyabileceksiniz kafanızın falan filan. Fakat daha eklenmedi onlar. Şurada dinozor mu? Yok, değilmiş. Onlar eklendiğinde çok güzel olur. Ben şöyle şey yapayım ya, çömüp gideyim. Hayır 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 hayır, sakın ha. Dinozor sesi geliyor etraftan bir yer. Aha orada. Bir tanesi orada. Bir tanesi kampta. Üçüncü de orada bir yerlerde. Geliyor. Gördün mü beni?
Yakalayamadım. Hayır, hayır, hayır. Beni vurursan ama ben de seni vuram. Yine buldum tek başına biri. Ve şu an bana bakmıyor. Kendisiyle arkadaş olacağız. Yakaladım. Duranları yakalaması çok güzel oluyor. Kolay oluyor. Tamam. Artık arkadaşız. <laughs> Böyleyken kurtulabiliyorlar mı acaba? Şimdi arkadaşız ama benim arkadaşım böyle. Gerçekten böyleyken ip umarım kesilmiyordur. Kaçırdım. Az önceki üçlüyü bulsam random place'te şey yaptım ben. Rastgele bir yerde canlandım. Az önceki üçlüyü bulsaydım onlardan intikamımı alacaktım. Aa, bunu onların yanına bıraksam, bu benim yanımda diye bunu da mı öldürsem? <laughs> Şeyliği bulursam. Aa, dinozor. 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 Çık çık. Hayır ya, ama sen arkadaşımdın. Benim önümde ben niye şey yapmadın, beni korumadın? Ona da saldır dinozor. Dinozor saldır. Ha, ben ölmemişim. O ama peşimden geliyor dinozor. Nereye gitti eleman? Ha, orada orada. Pi yukarıda kaldı, avantaj onda. Ha, indi. Geliyor. Hayır. Ya! <laughs> Yine atamadım şey. Neydi onun adı? Bolas. Ama bir arkadaşımızdan hoşlandın değil mi? Gerçeği söyle. Doğruyu söyle. Ya bu kadar istediğim şey. Yani başka bir şey isteseymişim olacakmış. Az önceki üçlünün şeyinde, kampında uyandık. Hemen taş bulmam lazım. Hazır hala geceyken gizli bir şey düzenleyelim onlara. Saldırı. Taş bulamıyorum. İkinci ev yapamıyormuşuz. Hemen buraya odunların arasına, ağaçların arasına ev yapıp stalklamak vardı <laughs> elemanları da. Neyse ben bolasımı yapayım. Tamamen sadece bolasım var. Başka hiçbir silahım yok. Ne kadar arkadaş canlısı olduğumu göstermek için. Bakalım konuşmalardan, kendi aranızda konuşma yok. Sadece global chat'ten konuşma var. Anladığım kadarıyla bir yerlere gidiyorlar şey. Dinozor ya da şey bulmaya. Neyi bulmaya? Mağara bulmaya gidiyorlar. Eğer ki mağarada biri kalmışsa onu kaçırabilirim. Ama beni görmeden bolası tutturabilmem lazım. Az önce biri... Hayır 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 hayır, sakın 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 sakın.
Oo. Kamplarının yanında dinozor var. Dinozora görünmememiz lazım. Yoksa ava giderken av olacağız. Bakalım içeride kimse var mı? Hayır yok. Ha, oradalar, gördüm. Şurada az ilerideler. Çok diplerine girmek istemiyorum görsünler diye arkadan. Bir tanesi öldü. Galiba. Eğer beni görmeden yakalarsam yakalayıp kaçırabilirim arkadaşlar şeydeyken, avdayken. Ama dinozor var yakınımda bir yerde. Ya burada dibimde. Ölmedi mi yoksa? Ben mi yanlış gördüm? Yani sanki konuşmalara bakıp takip etmeye çalışıyorum da ben. Evlerin içine bakalım. Yok. Evde sürpriz yapsam silahım yok. Kapışamam şeylerle. Aha, aha, aha. İkisi. İkisi ay görmüşler ya. Vurdu. Yakalanmışım. Olmadı istediğim gibi. Sinir oldum. Tek başına olmak çok zor işte. Stomping Land'den bugünlük bu kadar. Her ne kadar istediklerimi yapmasam da bir süre en azından yakaladım birilerini. Bir sonraki bölüm dinozor temleyip insan avlamayı planlıyorum. Umarım yapabilirim. Beğendiyseniz destek olmak için videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.